Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Bakalım ne olacak ya, derbi güzel bir maç olur umarım. Böyle kısır geçmez. Valla Galatasaray'ın Liverpool maçından sonra yani çok da güzel top oynadılar. Eğer o performansı yaparlar ama fakat o tempoda oynayabilirler mi bilmiyorum yani, çünkü yorgun gelecekler. Valla Beşiktaş'ın yenmesini istiyorum bir Fenerbahçeli olarak. Çünkü altı fark var zaten. Fenerbahçe bir kere daha takılsa lig bitecek. Hani o yüzden hem Beşiktaş da bence lige tutulması adına hem Fenerbahçe'nin de e, ligde daha puan farkının açılmaması tarafından ve ligin bu kadar erken <laughs> bitmemesini istediğimden dolayı Beşiktaş olsun istiyorum. Fakat e, hani Beşiktaş da bence öyle e, küçümsenmeyecek bir top oynuyor son haftalarda. E, valla ben sürpriz bekliyorum Beşiktaş'tan. Ya beraberlik ya Beşiktaş alır gibime geliyor benim. Güzel futbol olsun, göze hoş gelen, hakem hatalarının olmadığı, hakemi konuşmadığımız bir maç olsun. Bakalım ya ne olacak?
İki takım oyuncuları Osimhen içeri girecek son anda. Emirhan'ın müdahalesi.
Aferin lan, kim kurtardı onu?
Şimdi arkasına doğru Çerni.
Allah cezanı vermesin. Düzgün pas ver ya.
Abdülkerim. Çerni. Geldi topun üzerine. Yaptı ortasını içeriye.
Ah be Uğurcan!
İki mükemmel hareket. Maçtaki ilk önemli gol şansı.
Uğurcan yine bir Beşiktaş maçı, yine panterleşen Uğurcan ya.
Beşiktaş'ın gole yaklaştığı an.
Bence Uğurcan'ın Beşiktaş'a bir garezi olabilir mi? Uğurcan Çakır'ın. <laughs>
Tribünlerini ayağa kaldırdı. İlk önemli gol şansı
Merhaba canım.
Uğurcan her Beşiktaş maçında prime açıyor. Böyle bir şey yok ya.
pası. Orkun içeride.
Hadi lan.
Ceza sahasında. Çaprazda. Orkun vurdu Uğurcan.
Gol be! <laughs>
Gol, gol, gol. Beşiktaş bir sıfır önde.
Tammy Abraham. <laughs> Bravo. Bravo Beşiktaş.
Beşiktaş bir, Galatasaray sıfır.
<laughs>
Faul bekledi. Oyun devam etti.
Hiçbir şey yok. Torreira'nın pozisyonunda hiçbir şey yok arkadaşlar.
Pası.
Dokunmamış bir de herif.
Orkun hareket.
Sergen Beşiktaş düzeltti, ben sana söyleyeyim ya.
Lemina.
Daha da iyi olur ya.
Ndidi. Tek toplar Orkun'dan.
Oo.
Gökhan yerden bir pas son anda.
Beşiktaş hareketli oynuyor lan.
Yakup dokundu. İçeride karambol var.
Aa, ne oluyor?
Torreira'nın itirazı vardı. Savunma uzaklaştırdı.
Yok yok, nazar.
Şu Barış'ı tutun ya.
Gökhan karşısında. Barış'tan bir çalım. Barış ceza sahasına arka tarafa Abdülkerim kafayla.
Oy.
Yakın mesafede.
Çok tehlikeli.
Kale sahası içinde Davinson Sanchez. Emine Ture. Abraham kafayı indirdi. Rafa Silva pasını verdi. Çerni hareketlendi.
Vur!
Savunma.
Lan Çermi be!
Ah.
Paralel gitti taç. Lemina koştu.
Lan ne oluyor lan?
Abdülkerim. Uğurcan Çakır.
Lan lan! Lan!
Abdülkerim, Abraham'ın presi var. Torreira. Rakip topuk bastı. Tekrar Cerny. Pasını verdi Rafa Silva'ya.
Rafa Silva.
Gider abi. Gider abi bu. Gider abi.
Rafa Silva.
Oo, kırmızı kart.
Penaltı, kırmızı kart.
Kırmızı kart. Kırmızı kart direkt.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Yatırdı yani.
<laughs> Ya ben bayılıyorum.
Aa.
Şöyle bir adamımız yok ya. Vallahi billahi.
Yine yaptı Rafalığını ya.
Yerim güzel çünkü.
Orkun geldi. Orkun vurdu.
Ay olmadı. Yeri çok güzel. Yine Orkun istedi ya.
Ceza sahasına.
Gol! Ulan be.
Ay yine tuttu. Yine Uğurcan tuttu.
Eee! Osimhen'e bak. Eee!
Orada bir gerginlik.
Lan
Gaza gelmeyin ya.
Emrah. <laughs>
Abi. <coughs> Genç çocuk aferin ama.
Gökhan uzaklaştırıyor.
Abi biraz geri çekildi kırmızı karttan sonra Beşiktaş ya.
Abdülkerim. kırk dördüncü dakika.
bak.
Kız Emirhan Deccal gibi çöktü Osimhen'in üzerine.
Eee! Diyor, ne oluyor lan?
Bırakmıyor ha.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Valla güzel bir futbol izledik bence. Beşiktaş bence Galatasaray'dan daha iyi oynadı. Ee, yani Beşiktaş iyi hazırlanmış. Ama tabii ekstra avantajı Beşiktaş'ın hafta içi bir maç oynamadı. Galatasaray Liverpool maçı oynadı. Kendi evinde de oynasa tempolu bir maç oynadı orada. Basan, pres yapan bir e, top oynadı. Onun yorgunluğu belli oluyor gibi. Ee, onun haricinde şey, ya Galatasaray on kişi kaldıktan sonra da gittiler. Hani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama on kişi kaldıktan sonra işleri zora girdi. Valla Beşiktaş'a bakıyor bu maç. İkinci yarıda e, ekstra bir şey olmazsa.
Yani şöyle ikinci yarı biraz daha bence Beşiktaş daha biraz atak olması lazım.
Bir kırmızı kart vesaire. Evet evet biraz kendini de geriye çekti kırmızı karttan sonra Beşiktaş. Ya bir sıfır her zaman tehlikelidir. Ama ben size başta ne dedim? Ya beraberlik hissediyorum ya da Beşiktaş alır gibi hissediyorum. Ya umarım da alır. Dediğim gibi lig buradan, ya Galatasaray alırsa lig buradan gider, anladınız mı? Yani Galatasaray'ın önderliğinde gider ve heyecan olmaz. Hani bunu sadece bir Fenerbahçeli olarak kendi takımımın şeyine söylemiyorum. Yani yarın çünkü bizim yap ne yapacağımız da belli değil yani.
Yani sonuçta bizim alacağımız da garanti değil yani.
Samsun'la oynuyoruz. Aynen aynen ama hani lig devam etsin. Beşiktaş için de olsun, Trabzon için de olsun. Rekabetli bir futbol olsun. Çünkü üç senedir Fenerbahçeli Galatasaray ayrılıyor gidiyor ve hani hiç zevki olmuyor.
Ayrılıyor gidiyorlar ikisi.
O yüzden Trabzon da e, yarışta olsun, Beşiktaş'ta olsun. Güzel bir lig, heyecanlı bir lig, lig sonuna kadar devam etsin maç.
Vallahi bence Sergen güzel hazırlamış takımı.
Ya ben Sergen'in hocalığını zaten beğeniyordum ya.
Zaten zaten son iki hafta ben bir şey be, izliyorduk.
Evet izliyorduk, sen diyordun toparlanıyor.
Yani iki haftadır toparladı Beşiktaş biraz.
Evet evet ya Sergen Yalçın dediğim gibi benim sevdiğim bir Türk, benim sevdiğim bir Türk hocalardan biri.
Daha da iyi olur bu takım bence.
Hani eğer Beşiktaş almasaydı ben Fenerbahçe'de de açıkçası isterdim.
Zaten büyük bir ihtimal
Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı, biraz geç açtım, kusura bakmayın, bir iki dakika geçti. Vallahi ikinci yarıda güzel bir futbol izleriz umarım. Bakalım.
Beşiktaş'ı Beşiktaş şu anda Galatasaray top oynatıyor.
Abdülkerim.
Aslında ya hata yapıyor ya.
Hmm.
Cerny Silva. Rafa Silva iki tane topu aldı Rafa Silva.
Aha!
Lemina'nın müdahalesi.
Ah lan!
Lan ya.
Torreira.
Kaleye baktı Torreira. Torreira uzaktan vurdu. Mert içeride. Osimhen hemen yeri başında. Torreira dokundu.
Aha.
Pasını verdi. Gol pozisyonu. Ve gol! İlkay! İlkay! İlkay!
Yani pas hatası yaparsan böyle. Belliydi ama o golün geleceği.
İlkay!
Yani atsana kardeşim ileri topu ya.
Beşiktaş bir.
Şuraya bak ya Allah aşkına ya.
Çok basit ya.
İlkay'a pas.
Göğsünde top gol yiyor tam. Halbuki Beşiktaş atak da yapamıyor şimdi.
Hı hı.
Kadar geldi.
Adam on kişi kalmış yani.
Bitti ya.
Yunus gösteriyor kendisini.
Demiştim arkadaşlar, Beşiktaş kırmızı karttan sonra çekildi, yanlış yapıyor dedim. Aa, yani bir top kaybı oldu kendi bölgelerinde. Ve Galatasaray skoru buldu ve zaten kırmızı karttan sonra da Galatasaray etkili oynayan taraf oldu bir anda. Galatasaray geri, şey Beşiktaş geri çekildi. Gereksiz bir şekilde.
İşte zaten Sergen de o yüzden kızıyor ya.
Kaleye baktı. Rafa Silva ceza sahasından çaprazda. Rafa Silva.
Bir Rafa'da ne varsa var ya.
Var ya.
Cengiz topun başında.
Cengiz burada yazar ha senin.
Yok ha.
Vallahi.
Orkun Jurasek.
İçine mi doğdu yoksa?
Ceza sahasının dışındaki oyuncu.
Şimdi doğru. Tam onun yeri kızım o.
Abdülkerim karşısında. Yerden bir
Oh!
Rafa.
Rafa!
İnanılmaz bir gol pozisyonu. Kale sahasının
Cengiz verdi o pası.
dışarıya attı.
Hmm.
Abinin pası güzel ya. Şuraya bak.
Ay anasını be. Kaçınca kaçıyor işte ya.
Olcan Çakır.
Ya ben burada görüyorum ya. Şu golcü müdür nedir ya?
Şimdi yapılacak.
Ha burada niye kaçıyorsun abi o tarafa? Hemen içeri gir, girse offside olmayacak.
Çalım kale sahasına doğru.
Oh!
Oğulcan çıkardı. Galatasaray Eren yapıyor orta içeriye Uduokhai.
Osimhen orada bomboş ya.
Kendi haftalarda Kartal oyuna girecek.
O bulursa yazar çünkü.
<laughs> Kendini azaltıyor ya.
Orkun topu aldı.
Ulan Icardi ya.
Ceza çok güzel ya.
Allah!
İyi orta gol getirir Rashica. Puh!
Allah cezanı vermesin ya.
Çıkardı. Topu.
Ya ne güzel ha. İyi ya.
Evet arkadaşlar, bir bir berabere bitti. Ben size ne dedim? Beraberlik kokuyor bu maç dedim.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey söylemek istiyorum. İkinci yarı iki takıma da yakışmadı biliyor musun futbol?
Evet.
Çok kötü bir maç oldu.
Ama Galatasaray kırmızı kartla oynuyordu yani. Yine iyi oynadı.
Yani tamam da yani Beşiktaş da gitmedi üstüne yani. Bu da bir gerçek bir şey yani.
Evet, Beşik, yani beş, ben şöyle yorumlayabilirim. Beşiktaş tamam mı? üç puan elinin tersiyle etti.
Yani.
Hatalı bir gol yemese belki bir sıfırda bitebilirdi. Yani
Ona bakarsan maç geneline baktığın zaman Beşiktaş'ın daha net pozisyonları var yani.
evet.
Kalecinin çıkardığı.
Evet evet. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.